Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Nako Süper İnci kullanacağım arkadaşlar ip olarak. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmeklerimizi çıkarmakla başlayacağız. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmeğimi çıkarıyorum. Modelimiz 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 artı 3 yapacağız şimdi. 1, bir tane vardı zaten. 2 ve 3. 4 ve katları artı 3 ilmek. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şimdi başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimi de alayım ve başlayalım. Ben lastik geçmeyeceğim. Direkt modele başlayacağım. Bu şekilde de lastiksiz de kullanabileceğiniz bir model. Şöyle kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane daha ters örüyorum. Kenar ilmeğimizle birlikte 3 tane oldu. İpimi arkaya aldım. Bir düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine 3 tane ters örüyorum. İlk sıramız bu şekilde. 3 ters bir düzden oluşuyor.
İpi arkaya aldım, yine bir düz. İpi benden yana aldım ve 3 tane tersimiz vardı. Hatta şöyle kenardakini düz örelim. Evet. İlk sıramızı örmüş olduk. Nasıl başladıysak öyle de bitirdik. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane düz ilmeğim var. İkisini düz örüyorum. Yani ne görüyorsak onları öreceğiz. Burada bir tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. 3 tane düz ilmeğim var. Üçünü de düz örüyorum. İpi benden yana aldım, bir ters. İpi arkaya aldım. 1, 2, 3 tane düz ördük. İpi benden yana aldım. Bir ters, ipi arkaya aldım. 1, 2 ve 3 tane düz ördüm. İpi benden yana aldım, bir ters. Burada şöyle iki tane düz ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzden de modelimizin ikinci sırasını bitirdim. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi benden yana aldım. İki tane ters vardı. İki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Yani kenar ilmeğimizle birlikte 3 tane oluyor. İpi arkaya aldım. Bakın burada düz ilmeğimi bir kez ördüm. Bir tane arttırma yaptım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkardım ve buradaki ilmeğimi bırakıyorum şimdi. İpi benden yana aldım. 3 tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bakın düz ilmeğimi öreceğim şimdi. Ördüm, ilmeğimi çıkarmıyorum. Arttırmamı yapıyorum. Aynı ilmeği bir kez daha örüyorum ve bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarmış oldum. Ondan sonra bırakıyorum bu ilmeğimi. İpi benden yana aldım. 3 tane ters ilmek örüyorum. Modelimizin 3. sırası da bu şekilde. Şöyle sonuncu modelimizi de yapalım. İpi benden yana aldım. Yine kenarda iki tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya alarak kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Evet, modelimizin 3. sırasında bitirdik. Şimdi modelimizin 4. sırasında ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım örmeden. İki tane düz var. İkisini düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Bakın burada arttırmış olduğumuz ilmeklerimiz var. Yani bir ilmeğin içinden çıkardığımız 3 ilmeğimiz var. Üçünü de ters örüyoruz. İpi arkaya aldım. 3 tane düz görünüyor. Üçünü de düz olarak ördük. İpi benden yana aldım. İlmeklerimi ters örüyorum burada.
İpi arkaya aldım. 3 tane düz ilmek. İpi benden yana aldım. 3 tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum yine. İpi benden yana aldım. 3 tane yine ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya aldım. 2 düzüm vardı burada. Bir de kenar ilmeğim. Kenar ilmeğimi burada ters örüyorum. Evet. Bakın şöyle bir görüntü olacak ön yüzde. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. Şöyle kenarda iki tane tersimiz vardı. Ters örüyoruz. İpi arkaya aldım. Bakın pardon arkadaşlar, bunu örmeyecektim. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Şimdi şu ilmekle bu ters ilmeği birlikte alacağız. Yalnız buradan almayacağız. Şu şekilde. İkisini birlikte düz ördük. Daha sonra ortadaki ilmeğimi tek ördüm. Şimdi bu ilmekle de bu ilmeğimi öreceğim. Fakat bunun şöyle yönünü değiştirmem gerekiyor düzelmesi için. Bu ilmekle arka ilmeği birlikte alıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bakın bu şekilde. İpi benden yana aldım. Burada arada bir tane ters kalmış oluyor. Ters olarak ördüm yine. Şimdi yine bu ters ilmeğimle düz ilmeğimi öreceğim. Şu taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ikisini birlikte aldım ve ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Ortadaki ilmeği tek olarak ördüm. Bu ilmeğimi de yine arkadaki ters ilmekle öreceğim ama önce yönünü düzeltiyoruz. Daha sonra bu iki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Bakın şöyle bir görüntü olacak. İpi benden yana aldım. Arada bir tane ters kalıyor. Ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bakın yine bu iki ilmeğimi birlikte ördüm. Ortadaki ilmeği de tek olarak ördüm. Bu ilmeğimin yönünü düzelterek arkadaki ilmeğimle birlikte ikisini ördüm. İpi benden yana aldım. Burada bir ters ilmeğim kaldı. Ters ördüm. İpi arkaya aldım. Şöyle ikisini birlikte ördüm. Ortadaki ilmeği tek olarak ördüm. Bu ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ve arkadaki ilmekle ikisini birlikte örüyorum. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya atarak kenar ilmeğimi burada düz örüyorum. Bakın şöyle yavaş yavaş anlaşılmaya başladı modelimiz. Şimdi arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada bir düz görünüyor. Düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 tane ters örüyoruz. Yani ne görüyorsak bu sırada onu yapıyoruz. İpi arkaya aldım. Bir düz. İpi benden yana aldım.
3 tane ters. İpi arkaya aldım, bir düz. İpi benden yana aldım. 3 tane ters örüyorum. İpimi tekrar arkaya aldım. Bir düz ilmeğim var, düz ördüm. İpi benden yana alarak 1 2 3 tane ters ördüm. Burada bir düz ilmeğim var, düz ördüm. İpi benden yana aldım ve kenar ilmeğimi burada ters olarak ördüm ve böylelikle de bir modelimizi bitirmiş olduk. Evet, şimdi ikinci modelimizin kurulumuna geçeceğiz yine ön yüzden. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi şöyle benden yana aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var, ters ördüm. Şimdi nasıl başladıysak yine öyle devam edeceğiz. Kenar ilmeğim iki tane de yanında ters ilmek oluyordu. Bakın şu şekilde. Yine ilk başa döndük yani. Bu ortadaki ilmek yine düz olarak ilerleyecek. Onun için bu ilmeğimizi düz ördük. İpi benden yana aldım. Yine 1, 2, 3 ilmeğimiz ters. İpi arkaya aldım. Bir düz. Yani ortadaki ilmeğimiz yine düz olarak ilerliyor. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın tekrar bu ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Yine 3 tane ters. İpi arkaya aldım. Ortadaki ilmek düz. İpi benden yana aldım. 3 tane ters ilmeğim var burada. Daha doğrusu kenar ilmeğimizi şöyle düz örüyoruz. 2 tane ters olmuş oluyor. Evet, ikinci modelimizi de böylelikle kurmuş olduk. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın şöyle göstereyim size. Burada şimdi iki tane düz öreceğiz. Çünkü tekrar model kurduk. İpi benden yana aldım. Evet, kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ördüm. Şimdi ipi benden yana alarak bakın bu arada bir tane düz ilmeğimiz var. Onu hala düz örmeye devam edeceğiz arka yüzden. Çünkü modeli o ilmeğe kuracağız. Şimdi ipi arkaya alıyoruz. 3 tane düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Burada yine ters ilmeğimi ters örüyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Ortadaki ilmek ters örülecek arkadan. İpi arkaya aldım. 3 tane düz, bir ters, 3 tane düz yine.
Bir ters ve şöyle iki düz, kenar ilmeğimi de burada ters olarak örüyorum. Bakın ikinci modelimizde yavaş yavaş anlaşılmaya başlandı zaten. Başladı. Kenar ilmeğimi aldım. İpi benden yana aldım. Burada iki tane ters var. İkisini de ters örüyoruz. İpi arkaya aldım. Bakın şimdi bu ilmeğime, düz olan ilmeğimi içinden ilmek çıkardım. Arttırma yaptım. Bir kez daha ilmek çıkardım. İpi benden yana aldım. Yine arada 3 tane ters ilmeğim var. İpi arkaya aldım. Bakın yine bu düz ilmeğimi ördüm. Arttırma yaptım. Bir kez daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek çıkardık. İpi benden yana aldım. 3 tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. Yine burada bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. İpi benden yana aldım. 3 tane ters ilmeğim var. Evet, şöyle bu sıramızı da ön yüzden bitirdik. Şimdi arka yüzde şöyle göstereyim size. 3 düz, 3 tane ters öreceğiz. Ben şimdi sıramı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyoruz. Arka yüzden ilmeklerimi göründüğü gibi ördüm. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Burada 2 tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. İpimi, pardon, şunu örmüyorduk. Yine burada şaşırdım. Evet. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Şimdi bu ilmeğimle bu ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmeğe düşürüyorum. Bakın şu şekilde. Ortadakini tek olarak ördüm. Diğerini de şöyle yönünü döndürerek arkadaki ilmekle birlikte örüyoruz. İpi benden yana aldım. Arada bir ters kalıyor. Ters ördük. İpi arkaya aldım. Bakın yine bu iki ilmeği şu taraftan batarak birlikte ördük. Ortadakini de düz ördüm. Bunun yönünü değiştiriyorum ve arkadaki ilmeğimle birlikte örüyorum. İpi benden yana aldım. Bir ters ördüm. Şöyle ipi arkaya aldım. Yine bu ikisini birlikte örüyorum. Bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Yine bu ilmeğimin yönünü değiştirdim ve arkadaki ilmeğimle birlikte ördüm. İpi benden yana aldım. Arada bir ters vardı, ters ördüm. Şu ikisini birlikte örüyorum. Bu ilmeğimi yine düz olarak tek ördüm. Bu ilmeğimin yönünü değiştirerek, düzelterek arkadaki ilmeğimle birlikte örüyorum. Burada bir tane ters ilmeğim kaldı, ters ördüm. İpimi arkaya alarak kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, ikinci modelimiz de bitmek üzere. Arka yüzden de yine bakın şöyle ne görüyorsak onu öreceğiz.
Arka yüzden de ilmeklerimi görüldüğü gibi ördüm ve böylelikle ikinci modelimizi de tamamlamış oldum. Şöyle iki model üzerinden anlatım yapmaya çalıştım size. Ben şimdi modeli büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bakın modelimizin daha büyük hali de bu şekilde. Şöyle yandan da göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modeli anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Yine atkı bere yapımında da kullanabileceğiniz gayet kolay bir model. Hızlı da ilerleyen bir model. Evet, böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.